Hepinize merhabalar. Ee, yaklaşık on gündür e, sağlıklı bir yayınla karşınıza çıkamıyorum. Çünkü Batman'dayım. E, memleketim Batman'dayım. Daha önce de İstanbul'dayken rahatsızdım biliyorsunuz. Bir hafta on gün hasta olduğumdan ötürü yayın yapamıyorduk. E, bugün böyle bir bilgilendirme yayını açacağım. Çünkü çok sayıda mesaj geliyor. Metin hocam ne oldu? Bir sıkıntı mı var? Sorun mu var diyenler var. Onun için özellikle e, bu, bunu açıklamak zorunda kaldım. E, Salı günden itibaren inşallah kesintisiz bir şekilde e, yayınlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizlerden de ricamız e, kanalımıza, sayfamıza sahip çıkmanız, beğenmeniz, paylaşmanız. Evet, izleyicilerimiz de bak mesela uzun zamanda yayın yapmayınca izleyiciler de düşmüş, beğeniler de az, yorumlar da gelmiyor. Bir de bir bakalım kimler bizi nereden izliyor. E, yorum yaparsanız sevinirim. kırk bire ulaştık. Arkadaşlar beğenelim, size zahmet beğenelim, paylaşalım. Yorum bol bol yorum yapalım. Çünkü ciddi anlamda YouTube'da sayfamıza yönelik bir erişim kısıtlaması var. Bir erişim kısıtlaması var. Bizler de hastaydık, Batman'daydık. Batman'da da internette ciddi anlamda sorun var. Aslında geçen gün e, burada yayın yapmaya çalıştım ama maalesef başarısız olduk. E, yayın kalitemiz çok kötüydü. Ama şu anda bir kafedeyim, internet buldum dedim bir deneyeyim bakalım e, sıkıntı nasıl. Metin abi merhaba, Belçika'dan izliyorum. Yurt dışından da bizi izleyenlere selam olsun diyoruz. Almanya'dan. Hey maşallah, Türkiye'nin dünyanın her dört tarafında izliyorlar. yüz yirmi yedi kişi izliyor. Arkadaşlar bu yüz yirmi yedi kişi izliyor ya. Beğeni butonu var. Beğenelim. Ee, daha fazla kitleye ulaşalım diye. Böyle kısa bir açıklama yapmak istedim. Uzun zaman oldu. Sizleri özledik. Ee, sizleri seviyoruz. Gerçekten sizler olmasanız e, bizler de yokuz. Bizi var eden siz değerli takipçilerimiz, izleyicilerimizdir. E, projelerimiz de var. E, İstanbul'a döneyim, memleketim Batman'dan. E, bir ayrılayım, İstanbul'a geçeyim. Güzel projelerimizle karşınızda olacağız. Güzel işler yapacağız. Metin abi daima senin kanalını beğeniyorum. Bu bir kesim var arkadaşlar. Bir izleyici kitlemiz var. Sürekli böyle fedakar olan, hiçbir beğeniden çekinmeyen, e, bağış yapan, sürekli bizimle beraber olan insanlarımız. Şeyh Musa abi sürekli bizi izliyor. Londra'dan da bizi izliyorlar. Selam olsun. Hani bir kesim var. Bir gerçekten bizi yalnız bırakmayan dostlarımız var. Teşekkürlerimi, şükranlarımı iletiyorum. İyi ki varsınız diyorum sevgili dostlar. Ee, özellikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Katıl üyesi olalım. Ee, aşağıda yıldız işareti ve bağış yapalım. Ee, bağışlar emin olun ki cebimize girmiyor ama maksat erişim engelimiz kalkması. Çünkü sonuçta YouTube öyle bir platform ki parayı seviyor arkadaşlar. Diyor ki Metin Güneş mesela spamlıyorlar beni. Sizler bağış yaptığınız zaman şunu diyor YouTube. Diyor ki demek ki kardeşim bak bu adam spamlanıyor ama bunu izleyenler bunu seviyor. Bağışlar yapıyorlar diyorlar. Onun için erişimimizi açıyorlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, Adnan Türk ve e, Havali Metin ben de buradayım. Teşekkür ediyoruz. Koçer iyi yayınlar Havali Metin. Avrupa'dan selamlar. Ve aleyküm selam. Avrupa'dan bizi izleyen bütün dostlarımıza selam olsun. Beraber olacağız baskılara karşı.
E, sizlerle beraber olacağız. Halkımıza gerçek haberleri aktarmaya devam edeceğiz. Şu anda medya üzerinde bir sansür yasası görüşülüyor. Zaten yakında sansür gelecek. Hepimizi içeriye atacaklar. Çünkü konuştuğumuz zaman e, suç teşkil edecek ama bizler hiçbir zaman yılmayacağız. Mücadelemize devam edeceğiz. Halkımızın sesi olmaya devam edeceğiz. E, bir Metin gider, bir Metin gelir. E, bunu da söyleyeyim. Şu anda bile altyapımızda e, genç arkadaşlarımızı yetiştiriyoruz. Olur da bu sosyal medya yasasında bizi içeriye atarlarsa e, kardeşlerimiz bu bayrağı sürdürsünler. E, bu bayrağı hak olduğu yere getirsinler arkadaşlar. E, maalesef sıra sansüre hayır. Sansüre hayır diyoruz ama muhalefet sınıfta kaldı arkadaşlar. Aslında ben bunu bu şekilde yorumluyorum. Muhalefetin buna tepkisiz kalması özellikle benim canımı çok e, acıttı şu şekil. E, muhalefet şu kafada diyor. Biz nasıl olsa seçimi kazanacağız. A K P'nin getirdiği yasayla biz de faydalanacağız. Ben bunu yorumluyorum çünkü muhalefetin bu yasaya karşı sessiz kalması bunu gösteriyor. Biz de başa geldiğimiz zaman işte sansür olduğu zaman ne olur? Ee, bize karşı muhalifler de konuşmasın diye. Evet. Arkadaşlar veda konuşması değil ya. Sizlerle olacaklarını. Burası Türkiye. Ben Avrupa'da değilim. Ben Türkiye'de sizlerle yayın yapıyorum. Hep bağış yapmak isterim fakat yerine ulaşır mı diye şüpheliyim. Yerine ulaşıyor sevgili Sinan Yıldırım kardeşim. Aşağıda yıldız işareti var. Yerine ulaşıyor. Bağış yapabilirsin kanalımıza.
Bilmiyorum, bakayım.
Destek çıkabilirsin. Bu kanal sizindir arkadaşlar. Ben bu kanalın emanetçisiyim. Bu kanal hepimizin kanalıdır. Ee, kanalımıza sahip çıkalım. Çünkü sizler yoksanız biz de yokuz.
Yüklü değil.
Hep beraber kendi kanalımızı büyütelim. Sevgili dostlar, hep beraber kendi kanalımızı büyütelim. Bu halk, e, halkımız bu kanalı bize emanet olarak vermiş. Biz halkın emanetini koruyoruz. Hep beraber de koruyacağız. Bu bayrağı zirveye çıkarmak için elimizden geleni yapacağız sevgili dostlar. Bu bayrağı zirveye çıkarmak için elimizden geleni yapacağız. Dediğim gibi e, e, büyütelim, kanalımızı büyütelim. Diyor ki o zaman ver kanalımızın şifresini. İstanbul'a gelirsen sevgili kardeşim kanalımızın şifresini sana feda etmeye hazırım sevgili kardeşim. Niye vermeyeyim? Kardeşime vereyim yani. Bu kanal diyorum sizindir. Arkadaş espri yapıyor. Ver kanalımızın şifresini. Serçava seserat vereceğim. Havalno. Muhtef kheyratı. Serçavim serçavim matnavano. Ee, Rodi Özberdi diyor ki Metin benim yazılar düşmüyor hiçbir zaman. Valla şu an düştü sevgili kardeşim. Şu anda düştü. E, mesajını okudum. Sana da selam olsun. Hoş geldin diyoruz. Evet, beğeniler yüz beşi geçti. İzleyici yüz üç. Az az. Arkadaşlar beğenmeyenler kanalı beğensin. Abone olmayanlar kanala abone olsun. Özellikle kaçak bizi izleyen çok var ha. Bu sansüre hayır. Kaçak izliyorlar, beğeni atmıyorlar, abone olmuyorlar. O ayıp eşer benim havando. Evet. Niye abone olmuyorsunuz? Abonelik parayla değil ki arkadaşlar. Gönlü hoş olan arkadaşlarımız zaten Avrupa'da olan yoldaşlarımız var. Zaten bize beğeni e, atıyorlar.
Ben ne bileyim yükle ben ya abi, bir dakika.
Bize paylaşım atıyorlar. Bize sahip çıkıyorlar. Onlara da selam olsun. Özellikle mesela son zamanlarda e, Farkın ismi Orhan Farkın kardeşimiz var.
Bunlar haberi atmadı ya.
Bize bağış atıyor. Kanalımıza sahip çıkıyor.
Belê. Mesela bana kej Avrupa'ya hen enzam çima bağış ne? Musa fakirin. Bu Avrupa'da oturup da bağış atmayan Musa fakirin. Hayra vallahi muciye Türkiye ne fakirtirin. Mesela henek havan Türkiye jiyana xwe berdewam dikin. Ama mera alîkariyê dikin yani. Mera alîkariyê dikin. E, bağışlarını atıyorlar. Bu Avrupa'da oturup da fakir olanlara sesleneyim. Sizin orada bir euronuz arkadaşlar, bir euronuz burada on sekiz T L ediyor ha. Onu söyleyeyim. Bir euro da bir tuvalet parası bile değil. Mazine çi bejim. Kanalınıza sahip çıkın arkadaşlar. Bu kanal sizindir. Bu kanal sizin. Arkadaşlar yani Batman'dayım işte. Birkaç gündür yayın yapmıyorum. Arkadaşlar mesaj atıyor. Vay Metin Güneş yakalandı mı? Metin Güneş'e bir şey oldu. Ya yok arkadaşlar, suç teşkil edecek bir e, gerçekleri size aktarıyoruz. Haberlerde ne gerçek varsa e, tarafsız bir şekilde yorumlarımızı e, aktarıyoruz. He. Diyor Muhammed doğru diyor ki Avrupa'da acız. Muhammed Kur'an hakliye. Çi beceti bir çiye. Muhammed hakliye vano. Muhammed jî mesela xebatkarê Duruş Haberê bû. Ew li ba me dixebitî. Çima dawa wî çêbû heft sal û nîv ceza jê re hat feqîr û reviya çû Avrupayê. Ew xebatkarê me bû em ji Muhammedê bên silav. Heşima ser çava ser serhatî. Muhammed doğru çavê me ye ya. Bizim kardeşimizdi, gazetecilik yapıyordu. Yedi buçuk yıl hapis cezası geldi. Ya bir baktım bir sabah Muhammed'e ulaşamıyorum. Ya bu işe gelmedi. Ulan bunun telefonu niye kapalı? Ne yaptıysam ulaşamadım. İki gün sonra bir baktım Yunanistan'dan çıktı. Ee, Kurasel Yunanistan çıktı Metin abi Rafiya molaz çum. Pişti mehkenem leret val İtalya'ya. <clears throat> Pişti mehkenem leret val İsveç'e veya bavak el kampeye. Fırat Işık bizler olmadı, kimse kendini kazanmış garantisi bakmasın. E ola havalı olsa ya H D P sayesinde kazanacaklar ama H D P'yi dışlıyorlar. Şimdi eskiden e, Millet İttifakı'nın ak trolle diyoruz ya, trolle bize saldırıyor. Şimdi o yetmiyor. Bu e, pardon Cumhur İttifakı. Şimdi yetmiyor, Millet İttifakı'ndan da bana saldırıya geçtiler. Özellikle İyi Partiler beni sevmiyor. Benden nefret ediyor. Diyor ya bu Metin Güneş oylarımızı bölüyor diyorlar ya. E o da bölmeye devam edeceğiz. Siz böyle bizi dışladıkça, Kürtleri dışladıkça biz de halka gerçekleri açıklamaya devam edeceğiz. Artık halk da tercihini yapacaktır bu konuda.
Lêxe Metin, lêxe abi.
Ame lêxin akif, ame lêxin, ame biçirin, ame lêxin, ame bikujin. Ji Mêrdînê silav ve aleyküm selam. Muhammed me got belki hinek bağış bavîn wa kes wa êl Avrupayê te birçîne. Belê belê hûn tev xêr hatine vano. Em bernameyê bigirin hevalo ne bes e. Em nêzikê deh deqe neh deqa vêga bore wisa me got piçek me sohbet kir. E bel bes e hevalo bes e. Bên vêga bi xatirê we hemiya roja duşemê em ê bi hev re bin. Roja duşemê saet heşt û nîvê em ê bore bin, em ê weşanekê zindî û em di Kurd de mabin, em ê wisa berdewam bikin. Ez bê me bi xatirê we hemiya hevalo xwe sax baş birênin. Heya roja duşemê Kes nebe Kurd dimirin, Kurd jin dimin. Yusuf ser çava ser Bênavcan tu bi xêr hatî ser çava ser sera birakê delal. Birayê min ha Bênavcan birayê min ew jî hunermendekî taybet e. Ji bo tîma Batman Petrosporê stranekî xweş çêkiribû. Em silavê xwe jî ji germ ji Batmanê, ji memleketê wî, ji welatê wî em jê re bişînin heya Stenbolê.
Erok'un on dört golü var. Açı.
Bênavcan tu bi xêr hatî ser çava ser sera hatî.
Erok on dört gol atmış.
Kim?
Erok Erok on dört.
Vallahi iyi atmış la.
Ê devan hevalo bi xatirê we, li xwe baş birê bi xatirê we, şev baş, roj baş.
sekiz.